At. Ben de hiç kimse yok valla davet atacağım.
Aha tamam, ya, ya, yayın açıldı. Açıldı.
Evet tamam kanka, birine davet at istiyorsan.
Şey. Bu Sherlock'u çağırdım.
Tanıdık biri varsa.
Ha bunda iki aşamalı yoktu ya.
Tamam.
Olmuyor.
Onda yok mu çocuk?
Hı hı. Aa, şey ba bende kanka bende.
E senin hesapta mı? Kanka öbür hesaba geç gel ya. Allah'ın öyle.
Kanka şey ya. Ya za, za, zaten tur, turnuvayı
Kanka,
Geç kanka. Oğlum.
kazanamayız ki kanka.
kanka,
Evet o zaman.
Şey Mustik oyunda A K S aleyküm selam kanka.
kanka ne zaman yayın açacaksın?
Efendim kanka. Sherlock.
Ha, kanka ne zaman yayın açacaksın?
Kanka çok yankı yapıyor ses ya.
Aynen beyler ya.
Ne zaman yayın açacaksın?
Şey şimdi, şimdi yayındayım kanka.
Okey.
Ee, şey bey, bey, beyler e, aleyküm selam. Şey beyler birinden se sevecin yankısı geliyor kapatabilirse. Beyler birinden sevecin yankısı geliyor bu arada.
Kanka bana da gel. Ben ben yapıyorum kanka.
Şey e, şey yapsana kanka bak gel gel ve ayarlara. Ha, hatta boş ver kanka ya.
Ben mi?
Boş ver.
Kanka Bloodsor'luk'ta var ya. Şey yankı. İlk geldiğinde bana geldi.
Be be beyler.
Ha, kanka sesin iyi geliyor mu?
Ha? Şu, şu an iyi.
Araya mı gireceğiz?
Hı.
Gireceğiz.
Kanka mikrofonu çıkartak yaptım da.
Ha, tamam. Tamam sonra kanka.
Okey. Siz de arana kaç puansınız?
Kanka benim beş yüz.
Ben iki bin beş yüzüm de
Beyler yankı oluyor, yankı oluyor beyler, telif yiyeceğiz. Dansın yankısı oluyor, şey sesi geliyor. Şey Sherlock te telifli dans yapma mesela kanka, rica etsem.
Ha, okey kanka.
Şey K K e, Viposi efendim kanka. Beyler sabit yüz ping ya. Evet tamam.
Ver liderliği bana.
Tamam tamam. Şu an kırk üç otuz beş kırk dört nice tamam.
He ben.
Oldu.
Ben altmışım sağ.
Oh, helal kanka.
Hı, kanka mikrofon çıkardım. Ay kulaklığı çıkardım da şimdi iyi mi?
Aha, şu an iyi kanka.
Yok ya, sanki senin evin odası böyle boş gibi bir ses geliyor böyle.
Ay yok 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 şey bir saniye.
Mikrofondan dolayı değil ya. Bana güvenemiyorum.
Seni başarılar e, şey Ke Kenku'ya e, Vin Vin pozisyon kanka.
Benim oyun bug'a girdi. Bug'a girdi. Heh, tamam geldi.
Oğlum ben de sa sabit iki yüz ping oldum lan. Heh, düştü tamam.
Ben valla altmışlarda, altmış beşlerde.
Kanka benim de pingim biraz fazla ya. Normalde otuz ping alıyordum.
Aa.
elli dörde falan çıktı.
Şey e, zaten arenanın da fa fazla oluyor kanka. Arenanın da ping.
Evet. Arenada ben de fazla oluyor.
Şey K K K K kanka.
Dağlar.
Çok çok. Oğlum sabit bin pingim lan.
Of, çok adam var.
Lan? Chat?
Ben eve yetişemedim gençler. Beni görmedi ama kanka Barbaros yanıma gel.
Kanka,
Adam evime indi.
kanka ben buradayım. Si- E, Abim geliyorum yanında.
Aa ben öldüm, ben öldüm adam. Abi adam önündeki silah indi, ben öldüm.
Kanka bin pingim.
Ya yok, üstüme aradı gençler.
Beyler bin pingim.
Abi ya nereden gördün?
Beyler yedi yüz pingim.
Kanka liderliği ver istiyorsan bana.
Adamda pompalı
Oha. Ama tost makinesinde oynarım daha iyi oğlum, ne oluyor lan?
Evet görüyorum şu an sen don. Aa öldün.
Şey beyler ben ben hemen geliyorum ya. Şey beyler ben ben hemen geliyorum ya.
Kanka Blood. Müziğin yankısı senden bana geri geliyor. Senin şeyinden.
Kanka benim şeyde sorun var o zaman ya. Nedense yankı yapıyor kanka benim kulaklık.
Hı.
Sesim bana da geri geliyor. Kanka şimdi sesim yine yankı yapıyor değil mi?
Evet.
Nedense bana çok yankı yapıyor ya. Normalde olmaz bu böyle. Kanka ben de oyun modu seçip geliyorum ya.
Hı.
Efendim. O çocuk da çık gir yaptı yankı var diye. Kanka çık başka hesaptan gel. YouTube Minty'den gel. Minty gerçek hesabım. Kanka. Ne olacak ya? İki dakika ya.
Kanka yankı yapıyor mu şimdi?
Yok.
Beyler geldim.
Yapıyor mu hala?
Şey bey, beyler aleyküm selam Pogbab.
Kanka arena girme. Ya düşüyor ölüp duruyor. Sıkıyor orada.
Kanka o zaman kreatif gel. Oğlum te, te, telif yiyeceğiz ya.
Kanka telif yapma. Love.
Ya bende de o ça çamprazek dansı vardı ya. Na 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 nerede o şimdi? Çapraz ayak. Yok. Bu bu da değil. Heh buldum.
Kanka nedense ben de çok yankı yapıyor ya.
Şey e, gel gel sen kanka e, Hasan tam okey man, man, pardon. Şey e, bıçak ne kanka? Ha bıçak adam aynen. Ço çocuğun adı neydi? Bu bıçak adam haya haya çözmüş derim.
Bazıları bilardo milardo yapıyor. Çok saçma saçma insanlar.
Şey bey, beyler rastgele M, M P girdim ben. Oğlum geçiyorum.
Ye.
Oğlum kim mi?
Ya boks moks bir şey de. Yok yok.
Şey ben ben bir burada ısınayım kanka da.
Rastgele nereye? Çıkarmıyor.
Kanka tilted açayım mı?
Tamam.
Kanka Desert Zone varsa aç bence. Çünkü biz dün bayağı bir çok oynadık.
Desert Zone varsa var mı? Desert Zone var. Kimde varsa birinde onu açın.
Kanka bende yok ya.
Desert ama. Ben bakayım.
Ben de var galiba.
Bende de yoktu büyük ihtimal.
Box direkt ya bence.
Box mu?
Yok ya, box'ta sıktı beni.
Kanka ben de
Bölge savaşlarının bayır aşağı nehir var. Hem box fight hem zone var. Var.
kanka BIOS girelim. Uyar mı size?
Kanka bu güzel ya.
Şey be beyler BIOS açtım.
Buna girelim buna. Buna gire buna girmeyelim mi?
Ben de yayın diyeceğim ama sa sağ deyince ben de tamam kanka. yüz yirmi p yaptım yayını.
Ee,
Hemen kim başlattı?
Ben değil.
Aa sen mi açtın? Ben de bir şey başka açtım sandım. Neyse. Herkes tek olsun.
Lan.
Herkes tek olsun.
İlk kimin bug'ı var.
Çift iki kim olsun.
kanka
Tek tek.
Tek tek.
herkes tek ya.
Tek tek.
Aslında daha eğlenceli.
Tek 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 tek.
Aynen. Kimin önünde ne varsa ona girsin.
Kanka ben direkt yediyim.
Ben de ikim beler.
Ben beşim. Mavi.
Kanka daha kulaklığı iki ay önce aldım. Yankı yapıyor nedense ya. Az önce hiç yankı yapmıyordu, şimdi başladı.
Şey so son sorun yok Ka kanka tamam sorun yok.
Sniper mı impulse mu? Sniper mı impulse mu?
Kanka snipe.
Altın.
Info.
Of tam Lexa'ya sniper vuruyordum.
Oğlum ping'e bak ya bendeki.
Ben de hazine avcısı çıkart kafayı. Şurayı kapatalım. Onda sniper var gördüm. Ne?
Şey bu bınçık adam be, benim çok ping, pingim var kanka ya. Sorry.
Hadi be. Alt kırmak olsun bu arada bence ya.
Yok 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 asla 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 asla. Şey beyler bir saniye. Hop.
Bende de çok pink var kanka.
Ah ya.
Kırmızı e, paket los mu var ne var?
O da adamsın oğlum.
Niye bu kadar pink var?
Buçuk adam helal lan.
Aa, altını kırdım yanlışlıkla ya.
Kanka ya.
Oğlum çoğunlukla hayat çıktım lan.
Öldün mü sen?
Ha. O yüz. Sherlock yüz yedi.
Ben sana yedim. Ben cam bastım ki.
Yaptığım tatlı çok lezzetli oldu.
O kim? Benimle uğraşıyor biri. Bende de pink var.
Şurada dursana.
What? Abi.
Abi pink var. Ee, beyler e, şey beyler g g g g gece üçe kadar buradayız.
Abi kanka bende de kesin var ya.
Sabaha kadar buradayız chat. Sab sabaha kadar. <laughs>
Aa kulağım şu an sızladı.
Bey, beyler grup sağ sadece arkadaşlar.
Ya kanka ya.
Chat sabaha kadar buradayız bey, beyler sabaha kadar.
Lexa kim?
Sabah. Sabah erken kalkar. Sabah arasından kalk. <laughs> Tabii. <laughs> Boş yaptım. Bıçak adam triple edit.
Abi ben pink'ten vurdum gözüküyor.
Eh.
Merhaba arkadaşlar, ben Abbas Yanbasan.
Abi pink var. Şu an çok saçma oynuyorum herhalde.
Şey be, beyler herkesin Discord'u var mı? Ya tamam şey Platin'in var. E, Blood Sherlock'un var.
Benim var.
Tamam tamam. Oradan konuşalım mı oğlum ya?
Belki ama hemen ben hemen şimdi bu el sonra belki getiririm.
Sorun yok.
Belki. Çünkü ben laptop'tan yapıyorum. Laptop ablama lazım oluyor işte.
Ha yok sonra kanka sonra.